Merhabalar arkadaşlar. Hafta içi gönderdiğimiz testlerin cevaplarına bakacağız şimdi. Birinci sorumuza bakıyoruz. Melanie isn't interested in any of the school subjects, but she blah blah. She attends the drama club and she goes swimming and skating diyor cümlemize. Bizden burayı istiyor. Buraya ne getirilebilir bunu soruyor arkadaşlar. Şimdi cümlemiz ne diyor ona bakalım. Melanie isn't interested in, interested in daha önce bahsettiğimiz bir yapıydı. Crazy about, good at, bad at yapılarıyla birlikte verdiğimiz ilgilenmek, bir şeye ilgisi olmak anlamına geliyordu. Melanie isn't interested in dediğinde ilgilenmiyor. Neyle ilgilenmiyor arkadaşlar? School subjects, yani okul dersleriyle ilgilenmediğinden bahsediyor. Fakat o bir şeyle devam ediyor. She attends the drama club and she goes swimming and skating. Okuldan sonra yaptığı aktivitelerden bahsediyor muhtemelen arkadaşlar. Ne yapıyor? Drama club'a katılıyor. Swimming and skating yaptığından bahsediyor. Şimdi şıklara baktığımızda but she arrives home early. Eve erken gelmesiyle bir alakası var mı arkadaşlar? Yok, eledik. B şıkkına baktığımızda likes following after school activities. Az önce zaten söylemiştik değil mi? After school activities. Bunları takip etmeyi sevdiğinden bahsediyor arkadaşlar. <clears throat> Olabilir diyoruz. Diğer şıklara da bakalım. Is always respectful of her parents. Her zaman ailesine saygılı olduğundan bahsediyor. Konumuzla alakası yok. D şıkkına baktığımızda ise doesn't prefer attending courses and clubs. Tercih etmediğini, neyin? Kurslara ve kulüplere katılmadığını. Oysa ki drama kulübüne, swimming'e katıldığından bahsediyor. Dolayısıyla D şıkkı da olamaz. Cevabımızı zaten bulmuştuk. Ne olacak arkadaşlar? Bursa olmuş olacak cevabımız. Geldik ikinci sorumuza. My brother likes listening to rock music. Erkek kardeşim neyi dinlemeyi seviyor? Rock müzik dinlemeyi seviyor. But, ama I can't stand it. Evet, hafta sonunda bahsetmiştim. Can't stand neydi arkadaşlar? Katlanamıyorum değil mi? Katlanamıyorum rock müziğe diyor. Bence o nasıl olacak? Katlanamıyorsa demek ki olumsuz bir yapı kullanılmış olacak. Kelime kullanılmış olacak. Exciting neydi arkadaşlar? Heyecan verici. Eliyoruz. Fun, eğlenceli. Eliyoruz. Trendy, trende uygun, modaya uygun, eliyoruz. Ama unbearable nasıl bir kelimeydi arkadaşlar? Can't stand'le birlikte vermiştik zaten kendisinde. Diğeri katlanamamakken unbearable kelimesi ise katlanılmaz, dayanılmaz anlamını veriyordu. Dolayısıyla cevabım ne olacak? Denizli olmuş olacak. Geldik üçüncü sorumuza. I don't like watching TV, but I spend most of time in front of the computer. Ben neyi sevmiyorum? Televizyon izlemeyi sevmiyorum. Fakat zamanımın çoğunu nerede geçiriyorum? Bilgisayarın önünde geçiriyorum diyor arkadaşlar. I generally use it for. Ben genellikle şunun için kullanıyorum ve boşluk bırakılmış.
I think it is a good way of communication. Communication kelimesi önemlidir. Daha önceden de hatırlayacağımız bir kelimedir arkadaşlar. İletişim anlamına geliyordu, değil mi? Bunun iyi bir iletişim yolu olduğundan bahsediyoruz arkadaşlar. Cevapta, boşlukta hangisi olabilir ona bakacağız. Surfing the net, internette surf yapmak, eliyoruz. Doing homework, ödev yapmak, eliyoruz. Online shopping, online alışveriş yapmak, eliyoruz. D şıkkına baktığımızda chatting with my friends online, arkadaşlarıyla muhabbetini çevrim içi yani internetten yaptığını söylüyor. Ve burada communication geçtiği için zaten cevabım Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Blah blah do you contact your friends from other countries? Bizi burada asıl ilgilendiren kısım cevap arkadaşlar. Cevabımıza baktığımızda once a week. Ne anlama geliyordu once a week? Haftada bir kez. Peki ben size bunun konuyu Simple Present Tense anlatırken sonunda bunu vermiştim size. Demiştik ki bir sorumuz var ve onun cevapları genellikle once, twice, three times şeklinde, every day, every year, every week gibi veyahut always, usually gibi cevaplarla olur demiştik arkadaşlar. Neydi o sorumuz? Hepiniz muhakkak hatırlayacaksınız. How often, yani ne sıklıkla şeklinde sorulmuş oluyor arkadaşlar. Ne sıklıkla diğer ülkelerdeki arkadaşlarınla iletişim kuruyorsun, kontağa geçiyorsun diye soruyor. Cevap da once a week, yani haftada bir kez demiş oluyor arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. <clears throat> What can we say according to Tina and Nelly's preferences above? Arkadaşlar, Tina ve Nelly'nin tercihlerine göre ne söyleyebiliriz diyor arkadaşlar. Bakıyoruz yukarıya. Tina ve Nelly var. Type of music, weekdays, weekends, after school. Müzik türleri, hafta içleri, hafta sonu, hafta sonları ve after school, okuldan sonra. Rap, opera, tennis, yoga, karate, concert, internet and calligraphy. Kaligrafi neydi bu arada? Güzel yazı sanatı deyip tekrar bir hatırlatma yapmış olalım. Peki, şimdi bakıyoruz şıklara. Nelly can't stand listening to opera. Nelly opera dinlemeye katlanamıyor. Hayır, tercih ettiği operaydı. Elemiş oldum A şıkkımı. B'ye baktığımızda Nelly does sports at weekends. Nelly hafta sonları spor yapar diyor arkadaşlar. Nelly'e bakıyoruz ve hafta sonlarına bakıyoruz. Konser var, eliyoruz. C şıkkına baktığımızda Tina and Nelly have different interests. Interest ilgi alanları, ilgilendikleri şeyler farklıdır diyor arkadaşlar Tina ve Nelly için. Baktığımızda evet, birbirinden farklılar değil mi? Aslında cevabımızı bulduk. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olmuş olacak ama D şıkkına da bakalım. Tina joins Nelly in yoga classes on weekdays. Hafta içleri arkadaşlar yoga dersine katıldığından bahsediyor. Bakıyoruz. <clears throat> Tina da evet, Nelly katılıyor ama Tina katılmadığı için arkadaşlar bunu da eliyoruz. Cevabım ne olacak? Ceyhan olmuş olacak.
Geldik 6. soruya. Bir tekstimiz var. Okuyacağız ama sorumuza bakalım önce. Which activity does Nancy do on weekdays? Weekdays. Weekdays neydi arkadaşlar? Weekend. Hafta sonuyken weekdays olduğu zaman hafta içi demiş oluyor arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım ne olacak? Hafta içi yaptığı şeyi arayacağız. Evet, bakalım. Hello, I am Nancy on weekdays. Evet, bundan sonra gelen cümleler bizi ilgilendiriyor. I generally have breakfast early in the morning and go to school. I spend most of my time at school. I come back home at 5 p.m. and do yoga for half an hour. Peki. Burada bırakıyorum. Devamına bakalım gene de. I am very busy on weekends. Şimdi nereye geçti arkadaşlar? Hafta sonuna geçti değil mi? Bizi buradan öncesi ilgilendirdiği için baktığımızda swimming var mıydı? Yok. Eledim. Ride a horse var mı? Hayır. Eliyorum. Karateden bahsediyor mu? Hayır. Ama hangi kısımda? Hafta içi kısmında. Hafta içi kısmında neden bahsediyor arkadaşlar? Yoga'dan bahsediyor. O zaman cevabım ne olacak? Bursa olmuş olacak arkadaşlar. Peki. Devamına bakıyoruz. Evet, 7. soruya baktığımızda weekdays and weekend şeklinde arkadaşlar ayırmışlar hafta içi ve hafta sonu olarak. Hafta içi yapılanlara bakalım. Get up early for school, take classes at school, arrive home from school, do homework, surf the net, spend time with my family. Weekend'e baktığımızda practice tennis, watch movies at home, take karate courses, swim with best friend, set goals for the next week, read the news online. Bunların hepsi bildiğimiz yapılar. O yüzden tekrar tek tek açıklamaya girmeyeceğim. Şimdi soruya bakalım. Above is a weekly plan of one of the students below. Whose weekly plan can it be? Arkadaşlar, bu kimin planı olabilir? Bize onu soruyor. Şimdi bakacağız. Brandon. Brandon, he prefers spending his whole weekend online. Arkadaşlar, Brandon şunu mu tercih ediyor? Bütün hafta sonunu internette vakit geçirmesinden yana mı kullanıyor? Bakalım. <clears throat> Böyle bir şey var mı? Practice tennis, with watch movies at home, take karate courses. Hayır, yok. O zaman bu Brandon olamaz arkadaşlar. Ray'e bakıyoruz. When he arrives home from school, okuldan eve vardığında he chats online with his friends from another countries. Başka ülkelerde olan arkadaşlarıyla online olarak konuştuğundan bahsediyor mu? Bakıyoruz. Öyle bir şeyden bahsedilmiyor. Sadece internette surf yaptığından bahsediyor. Dolayısıyla Ray'i de eliyoruz. Peki Ashley'e bakalım. She does sports on the weekend and wakes up early on weekdays. Bakın arkadaşlar, hafta sonu spor yaptığını ve hafta içleri erken uyandığından bahsediyor mu? Evet. Bunlara baktığımızda get up early for school, take karate courses, swim with best friend. Bunlar arkadaşlar C şıkkını Tamamlamış oluyor. Yani cevabımız ne olacak? Ashley olmuş olacak. Ama Sophia'ya da bakalım arkadaşlar. She never spends time at home. Evde vakit asla geçirmediğinden bahsediyor ama oysa ki eve geldiğinde ne yapıyordu arkadaşlar? İnternette surf yapıyordu. Ailesiyle birlikte vakit geçiriyordu. Dolayısıyla Sophie'yi de ne yapmış oluyoruz? Elemiş oluyoruz arkadaşlar. Geldik 8. soruya. The table above shows Cooper's favorite activities, which is not one of his weekend activities. Hafta sonu aktivitesinin hangisi olamadığını soruyor arkadaşlar. Hangisi değildir diye soruyor. Şimdi Friday ve Sunday var. Friday'e baktığımızda burası için ne diyeceğiz? Weekday diyeceğiz. Weekdays diyeceğiz. Sunday ise ne olacak arkadaşlar? Weekend. Bizi ilgilendiren kısım ne olacak arkadaşlar? Buraya bakarak karar vereceğiz. Ride a bike, play soccer, watch TV dediği için A, C ve D şıkları elenmiş olacak. Cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa olmuş olacak. Çünkü o cuma günü yapılıyor. Dolayısıyla cevap Bursa olmuş oluyor. Geldik 9. soruya. What is the text about? Text ne hakkında diye soruyor arkadaşlar. Teksti okuyalım. Hello, my name is Lisa. I like going to school because I have the opportunity to spend time with my friends there. We study in the lessons and have fun by playing volleyball with friends at break time. It is my favorite activity at school. My best friend Matt is interested in classical music and he plays the piano very well. He is also skilled at soccer, but he can't stand playing table tennis. He thinks it is unbearable and ridiculous. Okay. Şimdi baktığımızda en baş cümlede aslında bize biraz kopya veriyor. I like going to school. Okula gitmeyi sevdiğinden bahsediyor değil mi arkadaşlar? Çünkü deyip devam ediyor. Arkadaşlarıyla vakit geçirdiğini, onlarla eğlendiğini, voleybol oynadığını gibi gibi birçok aktiviteler yaptığından bahsediyor. Sonra en iyi arkadaşı olan Metin neyle ilgilendiğinden bahsediyor. Peki şıklara baktığımızda Lisa'nın günlük rutininden mi bahsediliyor? Evde herhangi bir şeyden bahsedilmediği için A şıkkını ne yapıyoruz arkadaşlar? Eliyoruz. Peki B'ye baktığımızda Lisa's family ties. Peki ailesiyle alakalı bir bilgi var mı arkadaşlar? Hayır, B şıkkını da eliyoruz. C'ye baktığımızda Lisa's school life. Evet, okul yaşamı değil mi? Okul hayatından mı bahsediyor arkadaşlar? Evet. Cevabımız bulduk. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olmuş olacak. Devamına bakalım gene de Lisa's free time activities. Hayır, okuldan da bahsediyor. O da bir boş zaman aktivitesi olmadığı için ne yapıyoruz? D şıkkını da elemiş oluyoruz arkadaşlar. Geldik 10. soruya. <clears throat> Önce sorumuza bakalım. Which can be the weekend routine of Brad and Elisa?
Brad ve Elisa'nın arkadaşlar hafta sonu rutinini ne olabileceğini soruyor bize. Şimdi bakalım. My sister Elisa is interested in reading books and learning new language. She always buys new books and reads them at home, on the bus or at school. She is also a very realistic person. I am not like her. I love spending time on my smartphone. We don't have similar interests. Gene normal basit bir tekst arkadaşlar, anlayabileceğiniz. Ama son cümlesine baktığımızda we don't have similar interest, benzer ilgi alanlarına sahip olmadığından bahsediyor. Özellikle Elisa kız kardeş olan insanın kitaplara ilgisinin olduğundan ve yeni dili öğrenmeyi ilgisi olduğundan bahsediyor. Onun her zaman yeni kitaplar aldığını ve evde okuduğundan bahsediyor. Okulda, otobüste okuduğundan bahsediyor. She is also a very realistic person. Realistik bir insan olduğundan bahsediyor. I am not like her. Ama ben onun gibi değilim diyor arkadaşlar. I love spending time on my phone, smartphone. Yani ben de akıllı telefonumla vakit geçirmeyi seviyorum ve birlikte benzer ilgi alanlarını sahip olmadığından bahsediyor. Şimdi baktığımızda şıklara Brad reads books and Elisa plays video games. Tam tersi olabilir değil mi arkadaşlar? Elisa kitap okuyordu. A şıkkını ne yaptık? Elemiş olduk. B şıkkına baktığımızda Elisa read books and Brad surfed the net. Tam da aradığımız cümle bu değil mi arkadaşlar? Elisa kitap okuyor ve Brad de internette surf yapıyor. Evet, cevabımızı bulmuş olduk. Cevabımız ne olacak? Bursa olmuş olacak. C'ye baktığımızda <clears throat> Elisa chats with her friends online and Brad practices Spanish. Hayır. Dil öğrenmeyi seven de gene Elisa'ydı arkadaşlar. Brad değildi. Elisa kitap okuyup dil öğrenirken Brad aksine arkadaşlarıyla konuşuyordu akıllı telefonundan. Dolayısıyla cevabımız C'yi de eledik arkadaşlar. D'ye baktığımızda Brad practices French online and Elisa reads books. Brad Fransızca pratikleri yapmıyordu arkadaşlar. Elisa kitap okuyordu. Evet, ama gene D'yi de elemiş olduk. Cevabımızı zaten bulmuştuk. Cevabımız Bursa olmuş olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.